Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Bugünkü kitabımız Benden Bir Tane Daha Olsa kitabı. Yazarı ve çizeri Peter Roynalds. Kitabımızın adı Benden Bir Tane Daha Olsa. Pekala, kitabımızın ilk sayfasını açmadan önce sizden bir tane daha olsa nasıl bir hayatınız olurdu? Mutlulukları siz mi yaşardınız yoksa benzeriniz mi yaşardı? Üzüntüleri siz mi yaşardınız yoksa benzeriniz mi yaşardı? Okula giden siz mi olurdunuz yoksa benzeriniz mi olurdu? Leo çok çalışkan bir çocuktu. Sizin de çok çalıştığınız ya da çok usta olduğunuz, çok çalışkan olduğunuz bir ev etkinliğini bana söyleyebilir misiniz? Ya da bir ders. Leo ne kadar çalışırsa çalışsın işleri bitiremiyordu. Belki de yapacak işler listesi hazırlamalıydı. Siz evde işlerinizi, etkinliklerinizi yaparken bir liste hazırlıyor musunuz arkadaşlar? O listeye beş madde yazsanız birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü ve beşinci maddeye hangi işler gelir bir göz atalım birlikte. Leo'nun yapılacak işler listesi uzadıkça uzuyordu. Tek başına tüm işlere yetişemiyorum. Keşke benden iki tane daha olsaydı diye yakındı. Tam o sırada kapı çalındı. Aa, acaba kim gelmiştir? Kapıyı birlikte açalım bakalım. Kim gelmiş? Leo kapıyı açtı. Gözlerini ovuşturup kırpıştırdı. Karşısında bir Leo daha duruyordu. Yeni Leo yapılacak işler listesine bir göz attı. İkimiz bu işlerin üstesinden gelebiliriz dedi. Siz çalan kapıdan sonra kapıyı açtığınızda bir benzerinizi görseniz hangi tepkiyi verirdiniz? Bu tepki ne olurdu sevgili arkadaşlar? Ya da şöyle düşünelim. Benzeriniz size ne derdi? Siz benzerinize ne derdiniz? Anneniz ya da babanız benzeriniz olsa bir canlandırma yapsanız, bu etkinliği bir düşünsek nasıl bir şey çıkar arkadaşlar ortaya? Bir deneyelim bakalım. Ve dediğini yapıp yardımcı oldu benzeri Leo'ya. Ama o da yapılması gereken başka işler buldu evde. İkisine üçüncü bir Leo daha katıldı. Dört kişiye ne dersiniz? Dört kişi müthiş bir takım oluşturur değil mi? Pekala. Leo'nun benzerleri çoğaldıkça işler de çoğalıyor mu arkadaşlar? Yoksa benzerleri çoğaldıkça işler azalıyor mu? Kitabımızın diğer sayfalarını okumadan önce bunu bir süre düşünelim mi?
Hatta belki beş kişi daha iyi olurdu. Beş kişi. Leo'nun benzeri beş kişi. Bunu evde şöyle bir oyuna çevirsek nasıl olur arkadaşlar? Aile üyeleriyle kol kola girseniz, beşiniz bir kişi olsanız, aynı işi birlikte yapıyor olsanız nasıl olurdu bu? Beş kişi aynı anda bir kitabı okusanız, beş kişi aynı anda yemek yeseniz, beş kişi aynı anda bir yatağın çarşafını değiştirseniz ya da birlikte toz alsanız nasıl olurdu? Bir deneyelim bakalım arkadaşlar. Leo işlerini yapmaya ve bitirmeye devam ediyormuş. Ne var ki işler hala bitmiyormuş. İşleri düzenlemek için altıncı Leo gruba katılmış. Saatler süren toplantıdan sonra yedinci bir kişiye daha gerek olduğuna karar vermişler. Acaba evde yedi kişinin yapacağı ya da altı benzerinizle birlikte olup yedi kişilik bir iş bize söyleyebilir misiniz arkadaşlar? Bu hangi iş olurdu? Artık yedinci Leo olmuştu. Ama işler yedi misli artmıştı. Leo derin derin iç çekerek biraz nefes alabilmek için sekiz kişi olmalıyız dedi. Pekala arkadaşlar. Evde size benzer sekiz kişi var. Anneniz ve babanız gerçek sizi bulmak istiyor. Nasıl bulurdu? Sizi diğerlerinden nasıl ayırt ederdi? Sizin en belirgin özelliğinizi anneniz ya da babanız söylese size ne derdi? Bu soruları bir ona yöneltelim arkadaşlar. Ya da bu sekiz kişiyi birbirine karıştırmamak için onlara hangi isimleri verirdiniz arkadaşlar? Sizden sekiz kişi daha olsa. sekiz Leo canla başla çalıştı. İşlere bir göz atalım mı? Acaba hangi ev etkinliklerini yapmışlar? Bilgisayarda yazı yazmışlar. Spor yapmışlar. Kediyi yıkamışlar. Temizlik yapmışlar. Evcil bir köpek edinmişler ve onu evin içinde dolaştırmışlar. Müzik yapmışlar ve telefonlara cevap vermiş bir diğeri. Bir diğeri notları gözden geçirmiş. Diğeri ise alışveriş listesi hazırlamış arkadaşlar. Ama bu da Leo için yetmemiş. Hayır, bir kişi daha eklensin. on olsun. Hepsi bir anda çalışsınlar. on kişi evde bir anda çalışmaya devam etmişler. Ve evdeki tadilat işlerini yapmışlar, yemek yapmışlar, fazla kitapları ayırmışlar. Daha sonrasında merdiven kurup duvardaki tozları almışlar. Bir tanesinin canı çok kahve istemiş, diğer benzeri de ona kahve pişirmiş. Ve on kişi olmuşlar. Pekala, on kişiye evde on etkinlik yazsanız ya da on oyun yazsanız defterinize neler yazardınız arkadaşlar? Hadi bu işleri ve oyunları birlikte yazalım.
Leo, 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 Leo. Ve Leo bir an duraksayıp listeyi tekrar gözden geçirmiş. Dokuz Leo hep beyazdan haydi herkes iş başına diye bağırmış. Durmaya, soluk almaya, dinlenmeye vakit yok. Bu sırada asıl Leo çok yorulmuş. Biraz şekerleme yapmak için usulca onlardan uzaklaşmış. Peki siz benzerlerinizden uzaklaşıp gitseniz, acaba o benzerleriniz size ne derdi arkadaşlar? Ya da siz benzerlerinize ne derdiniz? Anneniz ya da babanız sizin benzeriniz olsa bir canlandırma yapsanız ve ben sizden ayrılmak istiyorum, şekerleme yapmak istiyorum deyip odanıza çekilseniz acaba bu nasıl bir canlandırma konusu olurdu? Bunu birlikte deneyelim arkadaşlar. Leo uyanınca dokuz Leo'nun kendisine baktığını görmüş. Hepsi hep bir ağızdan ne yapıyorsun sen diye sormuş. Leo da o dokuz kişiye bakmış. Acaba ona ne demiş olabilir? Dokuz kişi Leo'ya kendilerinden ayrılmak istediklerinde ne demiş olabilir arkadaşlar? Leo usulca düş görüyorum dedi. Yine hepsi birazdan yapacağımız işler listesinde düş görmek yok diye kükredi. Düşün etkisinden kurtulmayan Leo gülümsedi. Diğer Leo'lar yavaş yavaş kaybolmaya başladılar. Leo düş görmeye başlayınca işte buradaki dokuz Leo oradan uzaklaşıp ve kaybolup gitmiş arkadaşlar. Acaba nereye gitmişlerdir? Ya da şöyle düşünelim. Leo neyi düşlüyordu? Siz de gözlerinizi bir kapatsanız, bir düş görseniz, acaba bu hangi düş olurdu arkadaşlar? Ya da en son neyin hayalini kurdunuz, neyi düşlediniz? Bunu bir aklımızdan düşünelim. Leo, daha az çalışsam ama elimden gelenin en iyisini yapsam ne olur diye düşündü. O zaman bana bir Leo yeter. Yalnızca ben. Hem böylece düş görmeye çokça vakit bulurum demiş. Pekala arkadaşlar, kitabımız burada bitti. Ama etkinliğimiz bitmedi. Siz de işte son sayfadaki Leo gibi bir kanepeye ya da yatağınıza uzansanız, şu anı düşleseniz, aklınızdan ne geçirirdiniz? Yarını düşleseniz, aklınızdan ne geçerdi? Geleceği düşünseniz, aklınızdan ne geçerdi? Hem kendiniz adına, hem ailedeki diğer aile üyeleri adına, hem de dünya adına, hem de diğer doğa canlıları adına bir düş görseniz bu ne olurdu arkadaşlar? Benden bir tane daha olsa diyelim ve düşünelim bakalım bu neyin düşü? Başka bir kitap ve etkinlikte görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.